Günaydın. otuz Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi sabahı Edinburgh'a gidiyoruz. Yılbaşını kutlayacağız.
Günaydın.
<laughs> Saat şu an altı. Evden çıkmak üzereyiz. Bu arada saat altı buçukmuş. Biz evden çıktık. Arabayla havaalanına gidiyoruz. Orada üç günlük bir park yeri ayarladık. Oraya bırakacağız arabayı. Orada buluşacağız. Biz havaalanına geldik ama <laughs> niye bu kadar sinirlisin? Biz havaalanına geldik ama uçağımız rötar yaptığı için arabada oturduk. Akşamdan hazırladığımız sandviçlerimizi yiyoruz ve uçağımızı bekliyoruz. Şimdi benim en sevmediğim alana geldik, o güvenlikte çanta <laughs> aradıkları. Ve yani böyle bir kalabalık yok.
Bayağı kalabalık.
Evet, biraz rötarla birlikte artık Edinburgh'dayız.
Biraz rötarla.
Evet. <laughs> Uçuşumuz da çok konforlu değildi açıkçası. Ee, şimdi bir uygulama indirdik otobüsleri kullanabilmek adına. Ticket aldık, daily ticket aldık. Gün boyunca kullanacağız. Ee, umarım kullanabiliyoruzdur bu arada. İnternetten gördüm ve aldım. Şimdi huh, kar, kar yağıyor bu arada burada.
Edinburgh.
Bayağı soğuk.
Hava buz gibi, sabahtan beri yollardayız var ya.
Evet ve donduk yani.
Gün, gün doğumundan önce kalktık. Gerçekten altı, altıda kalktık.
Saat kaç şu an? on, evet on bir buçuk.
Saat şu an on, aynen on buçuk on bire doğru geldik buraya şimdi.
Yani biz bir saatlik yolu anca bu kadar uzun sürede gidebilirdik.
Anca, anca varacağız herhalde.
Edinburgh. <laughs> City Center'a giden bir otobüs görüyorum şurada.
Oraya gideceğiz. Kesinlikle oraya gitmemiz gerekiyor.
Ben bu vlog işini sevdim ya. Şimdi ikinci otobüsteyiz. Aktarma yaptık. Kahvaltı yapmak için, eee, bir yer belirlemiştik kendimize. Oraya varmaya çalışıyoruz ama saat on bir oldu ve hava çok soğuk gerçekten.
Hava çok soğuk. Hava çok soğuk.
Bakın.
İçlik giymek lazım.
Daha makyaj yapmadım. Gittiğimiz yerde yapmayı düşünüyorum. Gereksiz bir bilgi ayrıntı. Bu arada günlük biletler on iki pound. Ee, on iki pound'a işte bütün gün bineceğimiz bütün otobüsleri almış olduk.
Evet. Biz şimdi hem otele yerleşeceğiz hem geri geleceğiz. Şehirde birkaç yere daha uğrayacağız.
Farklı yerlere.
Fotoğraf çekeceğiz falan derken.
Bir gün içerisinde gezebileceğimiz en çok yeri gezmek istedik aslında.
Hı hı.
Zaten çok kompakt bir şehir olduğunu duyduk. Ee, böyle evet, yakın yakın her şey birbirine gibi ama tabii ki otobüs kullanmamız gerekecek.
Herkes her şey birbirine çok yakın.
<sighs> Bakalım. Ya burada otobüsleri de şeyde yani Google haritalarda gitmek istediğim yeri seçip yani toplu taşımaya tıkladığımda bütün otobüsleri saatleriyle birlikte falan gösteriyor.
Şimdilik güzel gidiyor.
O yüzden bu konuda da hiç problem yaşamadım.
Ben bu vlog işlerinde yeniyim. <laughs> Rötelli de olsa güzel bir kahvaltı yaptık ama video çekmeyi unutmuşum çünkü çok açtık. Sonra otobüsle otele geldik. Yani şu an otobüse indik ve yürüyoruz. Harika bir manzara var. Otel de bu sırada. Hatta yani şunlardan biri olabilir.
Şu karşısı hemen.
Biz de zaten şu otobüsten indik. Şu şehrin manzarasında fotoğraf çekindik.
Şehrin manzarası şaka mı?
Ya ben şehri çok beğendim. Burada çok güzel bir merdivenler var. Herkesin fotoğrafının olduğu o merdivenler ama Christmas market sebebiyle buralar kapatılmış. Milkman'dayız. Ben bir çay söyledim. Berkay kahve. Donduk çünkü ellerim falan kıpkırmızı yani. Dışarısı buz gibi.
İnanılmaz küçük.
<laughs> Evet, burası çok küçük. Şöyle bir dolanacağım kendi etrafımda ve kalabalık. Şöyle. Bekliyoruz. Yani bu kalabalığa ben çok güzel bir şey bekliyorum. Gerçi çay söyledim ama. Sen?
Belki benim macchiato'mdan tadına bakabilirsin.
Sokakları, dokusu inanılmaz güzel gerçekten.
Ya saat üç kırk sekiz.
Evet, bir o şeyimiz var yani.
Havanın bu kadar karanlık olması birazcık alışagelmiş hava yapısından farklı Türkiye'dekine göre.
Yani üstelik Belfast'a göre bile farklı yani.
Belfast'ta dört buçukta falan kararıyor. Burada bir Harry Potter dalgası dönüyor bak kesinlikle.
Şöyle. Ah!
<laughs> Bu Yunan Yunanlardan mı ne geliyormuş galiba? Bunun işte şu heykelin ayağı altınmış. Alt, yani öyle inanıyorlar. Ona işte dokunduğunda, temas ettiğinde şans getireceğini söylüyorlar. Aynısında Harvard'da da var bir tane. Harvard'ın kampüsünde de vardı.
Hemen heykeli gösteriyorum. <laughs> Şurada da. Şimdi bu merdivenlerden yukarı çıktık. Victoria Street'teydik. Hemen en güzel açıyla yukarıdan bir Victoria Street manzarası. Burada bir inşaat var. Biz bu yoldan aşağı doğru indik. Ve cadde bu şekilde.
Yo, efsane bir sokak.
Evet, Yakınlaştıralım. Renkli dükkanlarıyla bir de şu an Christmas süsleriyle tam fotoğraf çekilmek. Şurada çok sıra bekliyorlar aşağıda.
Ne göstersin bir şey.
Ama biz bakmadık. Terasta da böyle mekanlar var ama şu an çok soğuk olduğu için dışarıda aynen oturamayız da yani hem ıslakta.
Kimse yok.
Dışarısı da tatlı gözüküyor. Böyle ışıklandırılmış bir yer. İnşaatın içindeki merdivenlerden tekrar caddeye ineceğiz. Ve aşağıdan o cadde. Bu arada
Bu arada Edinburgh'a çok yakışıyor ya. Bu o gotik yapısına, bu karanlık, böyle o ışıklar.
ne yakışıyor?
Aynen. Yani bu, bu karanlık, bu karanlık gerçekten yakışıyor bu şehre.
Ne yakışıyor? Ha şey, havanın karanlık olması mı?
Ya baksana ışıklarla falan. Aynen. Ya bu o böyle melankoli şeyini gerçekten.
Biraz önce bu şeyden çıkmıştık. Bu merdivenlerden çıkmıştık. Bu arada bu caddenin sonu e, Edinburgh Kalesi'nin manzarasına çıkıyor. Yani direkt onu görüyor ve çok güzel. Balkondan da çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi herkesin o sırada beklediği yeri de. Ah, bu The Elephant House.
Evet.
<laughs> Evet.
Bu bilgi.
Harry Potter'ın çeki, e, şey yazıldığı kafeymiş.
Kafe.
Yani bu The Elephant House Harry Potter'ın kaleme alındığı o kafeymiş. Bu bilgi de bize Görkem'den geldi. <laughs>
<laughs>
Böyle. Şu an içimi ısıtacak bir yere ihtiyacım var. Çok soğuk. Yani Edinburgh'ı tekrar gezmek isterim. Havanın daha iyi olduğu bir zaman diliminde.
İyi değilse bile kazakla,
Ya olabildiğince iyi yani hani.
havlu çorapla.
Şu an bu videoyu çekerken bir elimde eldiven var. Diğerinde yok ve olmayan elim donuyor şu anda. Şu museum için sıra bekleniyor. Harry Potter.
Ben de inanılmaz fan olmadığım için hani şu an burada ne olduğuyla alakalı bir fikrim yok.
Yani ben de.
Ama bayağı bir uzun bir kuyruk var burada.
Caddenin sonu bu şekilde. Bir de buradan bakalım. Planladığımızdan farklı bir yerde yemek yemeye karar verdik. Çünkü yorulduğumuz için hem kaleye gitmedik ve yemek yemeyi planladığımız yerde e, kalenin yakınlarındaydı. Farklı bir yer bulduk. Oraya doğru konum aldık ve yürüyoruz. Ama biraz da Edinburgh gerçekleri. <laughs> Ve yani şuradan geliyoruz. Caddeden. Topuklu botlarımla. Bu tercihi ben yaptım. Bunun olacağını biliyordum ama dayanırım dedim.
Dayanıyorum da. <laughs> Ama güzel bir yemeği hak ettik bence.
Yes.
Hamburger yiyeceğiz. En sevdiğim. Bakalım. Biz girdik, yine yemeğimizi yedik. Yani vloglarda yemek çekmeyi pek beceremedim galiba. <laughs> Ya aslında şöyle, bu sefer açlık değil de bu sefer şarjım yoktu.
Açlığımıza yenik düşüyoruz sürekli.
Telefonu şarja bıraktık kasanın oraya. O yüzden de çekemedim ama yani tekrar gelsem tekrar burada yerim büyük ihtimalle.
Evet.
Çok güzeldi hamburgerler. Ben pit stop yedim. Ee,
Ben de brisket smoke barbecue burger.
evet, onu yedim. <laughs> Ve yanında yine şey, e, patates kızartması ile birlikte fiyatı da uygundu bence.
Hı hı.
Normal Belfast'ta yediklerimiz veya burada gördüklerimize göre de uygundu.
Hı hı. Patates kızartmaları da çok güzeldi. Tadı falan.
Evet, çok güzeldi. Hem hamburger hem patates kızartması lezzetleri güzeldi. Servisten de memnun kaldık. Bence mantıklı bir tercih oldu. Burada kalıyoruz. Şu oda bizim odamız.
Odanın ışığı açık kalmış.
Evet. Altı da böyle şey yani pub. <laughs> Evet, çok garipti.
Çok garip.
Bugün hele girişimiz çok çok daha garipti. Yanlış geldiğimizi falan düşünmüştük ya. Pub'ın içinden geçip e, şey otel kısmına geldik şimdi. Ay çok tuhaf yani, cidden hayatımda hiç böyle <laughs> bir otele girmemiştim.
Bir yerde kalmamıştık değil mi?
Evet. Evet, birkaç tane anahtar var. Biri aşağıki pub'ın girişini açıyormuş. Eğer gece geç gelirsek diye. Biri de işte böyle odaları açıyor. Ve ta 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 tam odamız.
Kom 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 kom.
Böyle yüksek tavanlı, böyle camlı.
Oh.
Geniş bir oda. Ben sabah çıkmadan burada makyaj yaptım. Biz sabah kalktık, kahvaltı yaptık. Vlog benim şimdi aklıma geldi. Otobüsteyiz. Yani oda kahvaltı olarak tutmuştuk zaten oteli. E, kahvaltıyı çok beğenmedik yani. Ya, e, bugün yılbaşı ya da yıl sonu, yılın son günü, akşamına işte yeni yıla gireceğiz falan. Yakınlarımızla konuştuk. Ee, ayrı bir sene çünkü ilk ayrı yılbaşımız.
Duygu, duygusal.
Evet.
Duygusal.
Ee, bundan önce, öncekilerden farklı yani bizim için.
Ha, aynen öyle. Ama bugün ama bugün gezeceğimiz duraklar vardı. O yüzden artık evden çıkmamız lazım.
Evet, evet. Otelden ayrıldık. Bugün hava güneşli, açık yani. Ve görüntü çok çok daha güzel. Hemen gösteriyorum.
National Museum of Scotland. Müzenin içerisinde farklı farklı bölümler var. Her bir e, bölümü ayrı ayrı geziyorsunuz. Çok büyük bir müze gerçekten. Farklı konseptlerde. Burası doğal bölüm, doğal. Zürafa arkadaşlarımız burada. Aşırı gerçekçiler. Yani ben aşağıda böyle çok yakından baktığımda bir tedirgin olmadım değil yani. Bir T-Rex iskeleti var. Farklı kültürlerden. Biraz interaktif bir müzede aynı zamanda. Aşağıda farklı farklı başka şeyler de vardı. Burada da müzikle ilgili işte elinizle bunu çalabiliyorsunuz. Bir üst katı daha var. Ben oraya henüz çıkmadık. İkinci kattayım. Bir bunun ilerisinde moda tasarım. Ya hatta map'ten falan da gösteririm. Moda tasarım bölümü vardı. Şuranın görüntüsü beni hayran bıraktı. Ben burayı çok sevdim. Farklı bir alan daha vardı. Orada da e, işte Watt Machine, e, <laughs> Dolly'yi gördük bu arada. İlk klonlanan hayvan ya da işte memeli. Evet, memeli yazıyordu. İlk klonlanan hayvan Dolly burada sergileniyor. Scotland'da e, yapılmış doksan altı yılında. <laughs> Hayır, bilgiler.
Bakalım Berkay'ın ilgisini neler çekmiş. Nerede geziyormuş? Neler var burada?
İnanılmaz güzel şeyler var. İnanılmaz.
Neler dikkatini çekti?
Bak hemen söyleyeyim. En başta met şurada meteor var.
Evet.
Şuradaki meteor taşları var. Şu ilk üçü.
Ben bunu çok
Bak burası o Giant Causeway, Giant Causeway var ya bizim taraftaki. Bizim Belfast'taki.
Hmm.
Onun devamından alınan bir tane volkanik kayalardan bir tanesi. Burada lavın şeyi var. Lavdan kopartıp getirmişler. Asıl bomba şurada. Yani kocaman bir ametist kristalini ortadan ikiye bölmüşler.
Aşırı güzel duruyor bu arada.
Diğer tarafta da diğer parçası var.
Ben bu kısmı sevdim ya. Pırıl pırıl bir yermiş.
<laughs>
Hemen şöyle paylaşıyorum. Şimdi çıktık ve ikimiz de gerçekten e, evet etkilendik.
Etkilendim.
Güzel bir deneyim <laughs> oldu. Gelmek isteyenler için bilgilendirici olabilir. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Şöyle bir etrafta göstermek istiyorum. Çok güzel. Thank you. Vlogumuzdaki ilk yemek falan olabilir yani. <laughs> Çok tatlı bir mekandayız. Kaleye çıktık. Manzarasına baktık, geri döndük. Ee, şey, bilet almamız gerekiyordu girmek için. Biz de almadık <laughs> yani.
Şimdi katedrale geldik.
Şimdi katedrale geldik. Evet, çok güzel duruyordu dışarıdan. Harika bir şeye denk geldik ya.
Bu Milkman'in olduğu caddeyi yukarı doğru yürüdükten sonra e, şurada bir Starbucks var. O Starbucks'ın üst katı direkt bu manzarayı görüyor. Çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Eğer gelirseniz bence değerlendirebilirsiniz. Biz şimdi sıcak çikolata içmeye gidiyoruz. O yüzden girmedik. Eh, Hogmanay Street Party için sıraya girdik.
<laughs> Ben tabii hırsız gibi giyindim bugün.
E, Tesco'dan meal deal'larımızı <laughs> aldık. E, şey sırada yiyoruz çünkü bayağı sıra var. Biz de dedik ki böyle değerlendirebiliriz.
Göster sırayı nereye kadar gittiğini göster.
Yani sonu gözükmüyor ama gösterebilirim. Bu arada bu bizim tercihimizdi yani. Biz şehrin merkezindeyken otele gittik, geri geldik. Ve hani bu sırayla karşılaştık. Şöyle sağa doğru akıyor sıra, görüyorsunuz eğer.
Başlamadım bence.
Ya çekiyorum.
He.
Giriş yaptık ve içerideyiz. Havai fişekle birlikte başlattılar partiyi.
Şu an sadece parti başladı ama.
Evet.
Herhangi bir gösteri vesaire daha başlamadı.
Ya şey, biz bir de akıştan pek e, emin olmadığımız için, bilmediğimiz için ne yaptığımızı bilmiyoruz. İnsanlar yürüyor, biz de yürüyoruz. Şöyle bir vlog çeken olmamış ki.
<laughs> Şu kafayla.
Şimdi biraz olay akışını anlatayım. Aşağıda parti oluyor. Biz ona bilet almadık. Böyle bir kalabalık var burada. Biz buradan konseri görebiliyoruz. Bunun gibi hoparlör ve şey ekranlar kurmuşlar.
İnanılmaz kalabalık.
Ya evet işte bir kalabalık var ama yani bu, böyle burada durmak için toplanmadıklarını düşünüyorum. Biz bu bileti bunun için almadığımızı düşünüyorum. Umarım saat daha on bu arada burada. Umarım ilerleyen saatlerde bir aktivite olur.
İnşallah. Bakalım göreceğiz.
Yeni yıla yarım saat kaldı.
Son yirmi yedi dakika.
Aynen öyle. Konser başladı bu arada. Az önce D J, D J vardı.
<laughs>
Şu an canlı müzik var. Street Party hayalimdeki gibi çıkmadı.
Ya beklediğimden biraz tırt.
Yani aşağıda konser var. Konser aşağıda, konser için de bilet alabiliyorsun. Ee, Street Party için de bilet alabiliyorsun. İnsanlar Street Party için bilet alıp burada durup konser dinliyor. Biz gibi.
Ben de mesela.
Ama bizim bundan haberimiz yok yani. Biz bunların ikisi ayrı etkinlikler ve sokakta da ayrı bir e, etkinlik olur gibi düşünmüştük ama bayağı böyle aynen duruyor herkes.
Öyle bir etkinlik yok.
Manzara güzel bu arada. Havai fişek atıyorlar dokuzdan beri her saat başında ama konser yani. Kahvaltımızı yaptık. <laughs> Hazırlandık ve otelden ayrıldık.
Artık geri dönüş zamanı.
Aynen.
Ama olsun, bir şehre uğrayacağız.
Ay, biz daha gezeceğiz ya. Uçağımız yedide bu arada yani akşama.
<laughs> Akşam yedide.
Çantalarımızla beraber çıktık. Biraz daha şehir turu. Ee, Dean Village'e gitmedik. Oraya gideceğiz bugün. Bugünkü planımız o.
Aynen.
Hmm.
Ama onun dışında kahve, Christmas market açıksa öyle şehirde turlayacağız.
Dean Village'deyiz.
Evet. Yani ben, ben hiçbir şey olmadığını iddia ediyorum.
Şimdi göstereceğim. Ya şöyle hava açık bugün ve o yüzden hani gö- görüntü güzel bence.
Şimdilik, şimdilik şu an bir şey bulamadık.
<laughs>
Ama balçıklı su canım yani. Bildiğin göl yazı ya burası. Yani çok da bir şey yok yani bence. Evler mevler güzel, mimarisi güzel.
Şöyle karşıya geçeyim. Yani gö- gel- geldiğinizde bence görülebilir. Çok uzakta bir yerde değil. Şehir merkezindeydik, sonra on dakika falan yürüdük.
Aynen. Uğrayabilirsiniz.
<laughs> Tarih bir Ocak ve biz Christmas Market'e geldik. Ne alaka?
Hala olması bile şaşırtıcı.
Evet. Belfast'ta geçen hafta kapanmıştı.
Geçen hafta bir aynen geçen hafta mı oluyor? yirmi beşine kadar falan da herhalde.
Tatlı bir yer.
Güzel güzel.
Biraz daha sakin bu arada. Yani gezmek için bence daha iyi.
Ben açıkçası yiyecek bir şeyler bulmaya geldim.
Evet, böyle sıcak şaraptır, sıcak çikolatadır.
Ben patates kızartması.
O da olur. Kokusu geliyor.
Hamburger.
Duyuyorum ben koku. Ve bir yer bulduk galiba.
Bakalım.
Ben böyle yerlerde böyle churros, krep, bu tarz şeyleri çok seviyorum. Güzel oluyor bence. Hot chocolate.
Hot chocolate, mulled wine. İstersen ne istersen var.
Şöyle bir gezelim hep birlikte. Christmas markette patates yedik. Sıcak çikolatamızı içtik. Biraz dolaştık şehri, yorulduk. Ve kiliseye geldik, oturuyoruz.
Isınalım.
Yani hem ısınıyoruz, hem oturuyoruz, hem de konser var, onu dinliyoruz. Konser mi deniyor gerçi, hiçbir fikrim yok ama. Havaalanına geldik. Genel üç günün yorumunu yapmak istiyorum. Ee, düşüncelerimi paylaşmak istiyorum son olarak. Ee, Edinburgh çok güzeldi. Ben Edinburgh'ı çok sevdim. Tekrar gelirim. Sadece soğuk. Yani, e, kış aylarında tekrar gelir miyim onu bilmiyorum. Ee, Hogmanay'a gelir miyim? Bu bende soru işareti, gelmem yani büyük ihtimalle bir daha. Şey çok yani güzeldi ama, e, bahsettikleri gibi bambaşka bir parti yoktu. Normal bir sokak partisiydi. Üstelik şeyi doğru bulmuyorum. <laughs> Yani herhangi bir içeriğin olmadığı bir sokak partisine o kadar bilet parası verip, e, girmeyi de hani ya eğlendik mi eğlendik, güzel miydi güzeldi ama tekrar yapar mıyım? Yapmam büyük ihtimalle. Ha mesela şey olabilir. Aşağıda dediğim gibi parti vardı. Yani direkt konser vardı. Belki hani street party yerine konser denenebilir. Bilmiyorduk, tecrübe etmiş olduk. Güzeldi. Ee, farklı bir deneyimdi. Soğuktu ama mesela şey o kadar soğuk değildi. Yani gece daha soğuk bekliyordum. O kadar soğuk değildi. Ee, Christmas için çok güzel süslenmişti genel olarak şehir. Onu çok beğendim. Ee, ya da işte yeni yıl için çok enerji dolu bir şehirdi. Şey, süslenmese de şehrin kendi genel dokusu bence çok güzeldi. Onu da çok beğendim. Christmas Market hala devam ediyordu. altı Ocak'a kadar devam edecekmiş. Her sene bu şekilde mi bilmiyorum ama e, bana güzel geldi altı Ocak'a kadar devam ediyor olması ve çok dolu doluydu. Belfast'ınkine göre özellikle çok dolu dolu bir Christmas Market'ti. Aradığınız her şeyi bulabildiğiniz, çok fazla yeme içme üzerine. <laughs> Bunu severim zaten. Bir Christmas Market vardı. Güzeldi.
Ee, dönme dolap ve sal- şey yani böyle salıncak var. Adına ne deniyor bilmiyorum. Böyle havaya yükselen salıncak falan. Zaten hani izlemişsinizdir buraya kadar. İkisi de aşırı güzel duruyordu. Genel bence Christmas Market'in <laughs> en dikkat çekici şeyleri falandı. Biz ikisine de binmedik. Ee, yani bir de mesela şeyi düşünemiyorum. Aşağısı o kadar soğukken yukarıda o dönen salıncaklarda ne kadar üşünüyordur kim bilir. Ama güzeldi. Manzarası vardır. Bütün Edinburgh ayaklarının altındadır büyük ihtimalle. Genel yapısıyla ve dokusuyla çok güzel bir şehir. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Biz şimdi havaalanında bir yemek yiyeceğiz ve artık Edinburgh serüvenini kapatıyoruz.
Evet. Görüşürüz.
Hoşça kalın.